Olsun, hangi hayvan olur?
Anka.
Gerçekten anka. Bu kişi bir anka olur.
Anka.
Anka dedin değil mi?
Hı hı.
Ya. Mensi Kaf Dağı'nda bir zümrüdüanka. Başka bir şey olamazdı. Lütfen anlatsana, ne renk, nasıl bir anka?
Kanatları ve uçlarında sarı, yeşil, daha çok turkuaz. Çok güzel.
Hmm.
Turkuaz rengi.
Tamam. Bu ankanın bir de yanında lütfen bak. üç saat önce hangi hayvan vardı? üç dört saat önce, yani hani öğleden önce, öğlen.
Anka.
Yemin et. Peki. Ha, bu ankalar üç dört saat önce nasıl oturuyorlardı? El ele mi tutuşmuşlar bir bak. Elleri ayrık mı, başka yerde mi oturuyorlar?
Yan yana oturuyorlar.
Ellerine bak. Bir, el ele mi tutuşmuşlar? Peki bir de şuna bakmanı istiyorum. Hani bu yanında arkadaşı vardı ya, ikinci bir anka.
Hı hı.
Ha. Onu lütfen Girit Adası yap. Girit Adası'ndan bakalım on beş milyon gemi çıkıyor mu? Hepsi varıyor mu menzile? Yani Çanakkale'ye.
Yeni çıkmışlar.
Heh. Peki dün, düne git. Dün cumaydı.
Hı hı.
Dün gemiler ne durumdaydı? Bugünkü gemiler gibi sağlam, büyük müydü?
Gemi yoktu.
Ya. O zaman yaptığımız eğitim, şifa için bir alkış gelsin. Daha açma gözünü. Bak. Açma gözünü. O zümrüdüanka buradaki bir anka.
Hı hı.
Yani ne demek?
Hı hı.
Bir tane görsen bir tane annesi var demek.
Hem hilal hem dolunay var.
İki tane anne var.
Hı hı.
Ha, ha, hmm. Şuna bak. Hangisi onu doğurmuş? Gökyüzünde iki ay var. Yani iki tane anne. Birisi biyolojik, birisi öz anne, birisi onu koruyan, seven, büyüten anne. Bak hangisinden doğmuş? Hangisinden doğduysa şın tış, gitsin oraya.
Hilalden var.
Hilal'den doğmuş.
Peki şık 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 hileli bir kadına gider. Bebek doğmuş. Sonra ne oluyor bu bebeğe? Aradan üç beş gün geçiyor. Ne oluyor?
Anne, anne, bebek çok ağlıyor.
Nasıl? Hı? Ne oldu? Nereye bıraktı? Niye bıraktı? Her şeyi anlat bize.
Hastanede.
Ha, hastaneye götürüyor, bırakıyor. Doğru mu? Doğururken hemen orada mı bırakıp kaçıyor yoksa?
Evet.
Ha, lütfen açma gözünü. İnsanlar bizim eğitimimizi aldıklarında artık film endüstrisi şık bitecek. Kimse artık film, oyun bul, kameralar getir, senaryo yaz, şu kadar bir filmi çek, montajını yap falan, sinemalarda izlet, bilmem buna ihtiyaç duymayacaklar. Kapat diyorsun. Bir kız çocuğunun evlatlık verilmesi filmi. Şık şık izle. İşte bu. Filmler çoktan çekilmiş, orada duruyorlar beşinci boyutta. İnsan bugüne kadar bunları göremediği için yönetmenler YouTube'a girerek filmler izlemeyeceğiz. Çın çın istediğimiz filmi göreceğiz. Artık internet kesildi, elektrik kesildi. Bilgisayarım yanımda değil. Cep telefonum bozuldu. Fazla reklam giriyorlar bunlar. Buna da gerek yok çünkü gözünü kapattığın an oradasın. Ve hem de her şeyin en gerçekçi haliyle oradasınız. Sinemaya girmek için bilet de vermenize, almanıza gerek yok. Peki lütfen baksana. Lütfen bakınız. Neden bu anne neden çocuğunu orada bıraktı gitti? Nedeni nedir? Neden?
Anne, anne istemediği bir evlilik yapmış.
Evlilik miymiş bu?
Hı.
Neymiş bu?
O çocuğun doğduğunu kimse bilmiyor.
Heh. Çocuğun doğumu saklanmış. Kadın hamileliğini saklamış. Peki evli mi değil bunlar? Sevgili hayatı mı yaşıyorlar? Ne? Kapıyı lütfen açsana. Şu camı da açın Şahal Usta.
Hadi gördüğünüz her şeyi lütfen anlatın bize.
Evleri var ama
Ha, yani gayrimeşru mu bu çocuk?
hı hı.
Bu ilişki. Tamam. İkisi de evli mi? Yani kadın kadın evli değil, adam evli mi?
Kadın evli değil. Hı hı.
Ha. Bunu da öğrendin. Annen evli değilmiş. Ha. Peki sonra bebeğe ne oluyor? Nasıl oluyor da hastaneden nereye veriliyor?
Birileri alıyor çocuğu.
Birileri, ha işte ben artık sormayayım, lütfen sen anlat. Çünkü gerçekten benim sormam heyecanı kaçırıyor. Her şeyi anlat. Biri geldi, neler yapıyor? Hızlı hızlı anlat. Zaten film çok hızlı geliyor size.
Ya çocuğu çocuğu birileri alıyor ama böyle doktor gibi de üç kişi var.
Ve film çok hızlı geliyor zaten.
Evet.
Sizin anlatımınız da o hızla uysun.
Ya
Film çok hızlı geliyor, o yavaş anlatıyor. Hızlı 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 konuş lütfen.
çocuğu almışlar bir yere götürmüşler.
İşte bak.
Orada çocuk çok mutsuz. Sonra birisi alıyor çocuğu.
İşte ne güzel hızlandın. Daha da hızlandın.
Ama çocuk çok mutsuz. Yani
Sonra nereye veriliyor çocuk?
birisi alıyor.
Ha? Takım elbiseli birisi ve doktor dedi işte bugünkü dayısı geliyor, doktorun arkadaşı işte oradan o. Ve sonra verildiği aile buna iyi mi davranıyor? Nasıl davranıyor? Bugüne kadar o ailenin yanında.
Çok çok sevmişler.
Ha. Tamam işte her şey nasıl apaçık ortada. Peki biz şimdi istersek annesinin adını bulabilir miyiz? Doğuran annesini, evet, nasıl bulacaktık? Bardağa harf at. on saniye duruyor mu? Ha. Peki şu anda bu bebek, bu bebek değil tabii, şu andaki kişi, hani bir zümrüdüanka olarak görmüştün ya, bu zümrüdüanka o Hilal için, kendisini doğuran annesi için, hastaneye bırakan annesi için neler düşünüyor?
Hı hı. Hı hı. Sevmiyor.
Tamam, lütfen şimdi ikisini yan yana getir. Konuşsunlar birbirle ama siz bize anlatmayın. Direkt kızın ağzından çıkanları siz söyleyin hızlıca. Neler söylüyor annesine?
Bana bunu neden yaptın diyor.
Bravo, böyle. Diyor'yu da deme. Bana bunu neden yaptın? Evet, ondan sonra hep böyle.
Ne biçim annesin sen diyor.
Ha, böyle diyor da yok. Ne biçim annesin sen?
Söyle. Şimdi düzelecek zaten. Bunlar son sözler. Ağlamana gerek yok lütfen. Peki başka neler söylüyor anneye?
Affetmeyeceğim diyor.
Peki lütfen onları şöyle yap. O anneyi, yani hileli anneyi zümrüdüanka yap. Affetmek ister misin annem? İstemiyor. Tamam, yapma. Tamam, aç lütfen gözünü. İleride duyguların değişirse, öyle bir durum istersen çok kolay. Kendini zümrüdüanka yap, onu zümrüdüanka yap. Ha, bir de kimseden rıza almadan yapmayacağız bir şey. Bu kadar. Eline sağlık ve merak edilen pek çok şeyi de açığa kavuşturdun. Anlatsana, neler duygulandın? Sinemada olmak nasıl bir duyguydu? İşte söylediğimiz şey şu arkadaşlar. iki bin yirmi bitiyor, iki bin yirmi bire geçiyoruz. Artık Anka dönemi zaten iki bin on yediden itibaren başlamıştı. Daha da belirginleşiyor. Anka döneminde ne var? Valla yarın öbür gün torunlarımız müzelere gidecekler. Aa bak, cep telefonu kullanıyordu bizim babamız. Ne kadar ilkel bir aletti. Bilgisayar, laptop kullanıyorlardı diye müzelerde gösterecekler, bakacaklar. Çünkü artık Anka çağında bilgiye ulaşmak, beşinci boyuttan bilgi almak. Film mi izliyorsun, istiyorsunuz? Tamam. Komedi filmi mi istiyorsun? Trajedi mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Şundan şınk şınk çang, gir içine. Ağla. Ağla diyorum. Niye ağla ki? Gir içine. <laughs> En güzel filmi izle.
Ağla bir değişiklik yap ağla.
Ha. Bir de başka bir şey daha. Düzeltmek istiyorsun. Tamam. Şık şınk tang tang. Kırık cam var orada. Evin camını değiştir. Ha, o var. Tang tang değiştir. Ve bir de şu. Siz şimdi çocuklarınız odalarına girmişler. Kapıyı kapatmışlar. Saatlerdir bilgisayarın karşısında ya, ne oynadıklarını bilmiyorsunuz. E kapat gözüne bak bakayım benim oğlum kızım şimdi bilgisayar ekranında ne görüyor?
Eyvah, tövbeler olsun.
Ha. Sonra evet, başka bir şey daha. Yarın bu bilgisayarlar kalkacak ya.
Ben hep senliyim.
Bu bilgisayarlar kalkacak. Yine siz çocuğunuzun hangi filmi, hop gözünü kapatmış hangi filmi izlediğini de göreceksiniz. Artık insanlar gözlerini kapatıp neleri görüyorlar onları da göreceksiniz.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Pajals. Yes, please.
O pek bana gelmedi.
Hocam e,
Lütfen sor.
Bu anne baba ilişkisi de değil, eş ilişkisi de değil. Hani böyle e, aralarında
Bir saniye, bir saniye Fatma'nın başka bir konuya henüz geçmeyelim. Şu tam bitsin sonra geçelim.
tamam mı?
Tamam. Çünkü konuyu e, tamamen ele almamız lazım. Yani hala şimdi üzerinde durduğum konu şu. Anka çağı bugüne kadarki çağdan hangi farklarıyla öne çıkacak? Artık bilgiye ulaşmak için kitap devri kapandı. Kütüphane devri kapandı. Bilgisayar databankları devri kapandı. Neden kapandı? Onlar hepsi bir kum tanesi ise şimdiki bilgiler olmayacak levhalar, kayıtlı bilgiler. Levha-i mahfuz arkadaşlar kaydedilmiş bilgiler işte. Hepsi beşinci boyutta kaydediliyor. Beşinci boyutun bilgileri. Ha, insanların gidip görmesine izin var mı? Var tabii ki, var ki gidip görüyoruz. Bunlara kapının açıldığı çağdayız. Şimdi bu sadece bilgiye ulaşmak için açılan bir kapı değil. Bu başka şeylere ulaşmak için de açılan bir kapı. Hani belki şimdi söylediğimde anlaşılması zor gelebilir. Fakat söylediğim her şeyin gerçek olduğunu görüyorsunuz. Levha-i Mahfuz'un kapıları sadece bilgi olarak açılmadı bize, bolluk bereket kapısı da açıldı. Bu ne demek? Şimdiye kadar insanlar bolluk bereket sağlamak için petrol kuyularını açtılar. Kömür madenlerini işlettiler. Falan yaptılar filan yaptılar. Başkasının elindeki ekmeği aldılar, onu öldürdüler, kendi ülkesine götürdüler. Afrika'da yapılanlar mesela. Dediler ki biz hep bolluk bereketimizi ancak böyle sağlarız diye düşündüler. E bugüne kadar da biz bilgiye ulaşmak için ancak kitaplardan, bilgisayarlardan faydalanırdık. Düşüncesi ne kadar her tarafta hala hakimse, kitap, bilgisayar, databankların dışında bilgiye ulaşmak imkansız düşüncesi var ya, bakıyoruz ki yanlış bu düşünce. Bolluk bereketimizi işte başka ülkeleri sömürerek elde ederiz düşüncesinden başka bir çıkar yol yok. Tek yol budur. Bu şimdi aynı derecede betonlaşmış bir düşünce. Bunun da yanlış olduğunu göreceğiz. Bu da yine beşinci boyuttan. Diyeceksin ki hocam ne beşinci boyuttan ekmek mi gelecek? E şu anda peki o bilgiler nasıl geldi? Henüz ben de yeteri kadar beşinci boyutun tam olarak bize bolluk bereketimizi nasıl getireceğini yüzde yüz bilmiyorsam da bir kısmını biliyorum. Ne? İnsanlar rüyalarında neler yaşayabiliyorlarsa günlük yaşantısında onu gerçekleştirmek kudretine sahip. Bunlardan bir tanesini şöyle yaptık.
Direkt dünyayı çağrıda bulunduk. Dedi ki kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede ilkbaharda ve yazda bereket veriyorsun. Hadi sonbaharda hasatları topluyoruz. Ama sonbahardan sonra bir şey yok. Kışın kar var, yine bir şey yok. Ey dünya, lütfen bize yılın üç yüz altmış beş günü hasat ver. Bunu bir ay önce şöyle yaptık. Ayşegül Aldemir Ankara'dan geldi, eğitmen arkadaşımız, hocamız. Burada üç gün eğitime katıldı. Ve gözünü kapattı. Hani isimler buluyoruz ya, ona da geldi. Demeter. Demeter. Antik Yunan'da bolluk bereketin tanrıçası. Gittik vallahi o çöküntü alanına. Dedi ki lütfen söyle, Hades'e söyle. O çöküntünün içinde yeraltı tanrısı var ya, Hades, ölüler tanrısı. Hades'e söyle senin kızını yılın on iki ayı yerin üstünde tutsun. Hades, Demeter'in kızı Persefone ile evli. altı ay yerin altında kalacak kız ölüler ülkesinde. altı ayda annesinin yanına gelecek yeryüzüne. Yeryüzüne geldiğinde bahar olarak ve yaz olarak geliyor, çiçekler ve ürünler oluyor. Kocasının yanına gittiğinde sonbahar ve kış. Dünyada hiç gitmiş, kar var artık. Demeter aynı şey, aynen şöyle dedi. Ey Hades, kızımı gönder artık, senin yanında kalmasın. Yılın on iki ayı, üç yüz altmış beş günü yanımda görmek istiyorum diye seslendi. İşte diyeceksin bazıları der ki bu ne saçmalık, böyle bereket mi gelir? Bir bakarsın ki Nasrettin Hoca'nın yoğurt çalmasından bu biraz daha teminatı olan durumlar. Yılın üç yüz altmış beş günü toprak ürün verir. Ha, İşte durum budur. Yeni çağda, Anka çağında bilgiye ulaşmak böyle bilgisayarlara, başka şeylere ihtiyaç yok. beş G teknolojisine ihtiyaç yok. İlaçlara ihtiyaç yok.